Bomba atıyoruz yani. Bak asist yazdı ha bana.
Daha bitmedi daha.
Abi dikkat et, belki yine vardır. Aynen aynen, bence de bitmemiş olabilir.
Bitmedi bitmedi.
Ha ben aşağıdan doğru alana doğru gidiyorum ha, bilginiz olsun. Saldım orayı.
En sağlıklısını yaptın abi.
Arka var.
Ben bizim adamı alacağım.
Alan oynuyorum ben.
Ben de ben de ben de. Gel aşağıdan oyna kanka. Sal o tarafı gel.
Adam var, adam var. İşaret.
Biliyorum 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 abi. Şöyle solda oynarsak zor. Ha, turuncuda da mı var?
Evet evet önümüzü kesti.
Gene solda oynayalım abi.
Önümüzde la, önümüzde adam, önümüzde.
Smokladım abi ben bizi. Helal abi.